Herkese selamlar. Kanalıma ve bu haftaki isim sohbetimize hoş geldiniz. Şöyle bir kahvenizi, çayınızı hazırlayın. Ben de sahil kenarından aldığım bu güzel deniz görüntüsü eşliğinde sizlere Derya isminin derinliğinden bahsedeceğim. Bugün yine çok özel bir isimle hem kulağa hoş gelen hem de anlamı insanı derinlere götüren bir isimle birlikteyiz. Derya. Derya ismi bana her zaman sınırsızlık, enginlik ve özgürlük hissi verir. Sanki uçsuz bucaksız bir denizin ufkuna bakmak gibidir. Siz de Derya ismini duyduğunuzda neler hissediyorsunuz? Gelin hep beraber bu güzel ismin kökenini, anlamını, manevi derinliğine ve daha fazlasına birlikte bakalım. Peki Derya kelimesi nereden geliyor? Derya ismi Farsça kökenlidir. Farsça'da derya kelimesi doğrudan deniz anlamına gelir. Türkçe'ye de bu şekilde geçmiş ve Osmanlı'dan günümüze kadar yaygın şekilde kullanılmıştır. Derya ismi sadece deniz anlamıyla kalmaz. Aynı zamanda genişlik, bolluk ve enginlik kavramlarını da çağrıştırır. Bazı yörelerde mecaz anlamda engin gönüllü, cömert insan anlamına da gelir. Bu yüzden Derya ismi hem doğanın gücünü hem de insanın gönül zenginliğini anlatan güçlü bir semboldür. Derya ismi özellikle eski divan edebiyatında sıkça mecaz anlamlarda kullanılmıştır. Bir insanın kalbini, gönül dünyasını engin bir denize benzetmek çokça rastlanır. Peki Derya kelimesi Kur'an'da geçer mi? Derya kelimesi Kur'an'da doğrudan bir isim olarak geçmez. Ancak deniz, denizler, enginlik gibi kavramlar Kur'an'da birçok yerde yer alır ve Rabbimizin kudretini simgeler. Bu da Derya ismine dolaylı olarak manevi bir derinlik kazandırır. Derya ismini taşıyan biri gönlü geniş, sabırlı, üç dünyası engin bir insan olarak görülür. Bir ismin sahibine bazı özellikler kattığına inanılır. Derya ismini taşıyan kişiler genelde gönlü geniş, affedici, sabırlı ve sakin, dalgalar gibi bazen hareketli, bazen durgun, özgürlüğüne düşkün, yaratıcı, ilham veren insanlar olarak tarif edilir.
Sizin çevrenizde de bir Derya var mı? Sizce bu özellikler ona uyuyor mu? Hadi biraz da numerolojiye bakalım. Derya harflerinin sayısal değerleri nelerdir? D eşittir dört, E eşittir beş, R eşittir dokuz, Y eşittir yedi, A eşittir bir. Toplayalım. dört artı beş artı dokuz artı yedi artı bir eşittir yirmi altı. Genelde numerolojide çift haneli sayıyı tek haneye indirgenir. Yani iki artı altı eşittir sekiz. Numerolojide sekiz sayısı güç, otorite, liderlik ve bolluk enerjisini temsil eder. Bu Derya ismini taşıyan kişilerin içsel bir güç, karanlık ve bolluk enerjisine sahip olabileceğini gösterir. Derya ismi Türkiye'de kız çocuklarına en çok verilen isimlerden biridir. Ayrıca erkek ismi olarak da kullanılmaktadır. Yani hem kız hem de erkek ismi olarak kullanılır. Tanınmış Derya örnekleri de vardır. Derya Baykal, sanatçı, sunucu. Derya Uluğ, şarkıcı. Derya Büyükuncu, milli yüzücü. Bu isimlerin her biri Derya isminin farklı alanlarda ne kadar güçlü bir şekilde temsil ettiğini gösterir. Evet dostlar, bugün Derya isminin derin sularına daldık. Kökeninden anlamına, manevi katmanlarından numerolojisine kadar Derya ismini ilmek ilmek işledik. Peki sizin için Derya ismi ne ifade ediyor? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın ki haftaya yeni bir isimle yine burada buluşalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.